Uğurkan Bey pardon.
Evet.
Ayakkabılar beni ilgilendirmiyor. Onu istersen bu kıyafeti giymeni onaylarsam, beğenirsem daha küçük bir ayakkabı alır gene giyersin. Şimdi üstündeki jean ceketi hiç sevmedim. O ceketi çıkarır mısın?
Evet, ceket.
Tabii ki.
Çünkü onu böyle bir yanlış tutuyorsun. Şöyle bir tarafı yüksek.
Evet. Dedim biraz şey olsun.
Yok, bu kıyafete onu hava verme.
Ben elimde tutayım.
Çıkardığın zaman kıyafet bir, bir şeye benzedi açıkçası. Öbür türlü kıyafeti yemiştin. Ya da onu giydiğin zaman birazını böyle tut, sırtına atma, atma.
Normal.
Daha normal giy.
Tamam.
Ben, benim kendim için konuşuyorum zaten.
Bir de jean ceket güzel bir jean ceket değil bence. Şeyi de rengi de ben
Değil, belki de onun için
yetmiş
mesela
beğenmedim onu.
liraya aldım
hiçbir şey sevmedim.
Şu demin omzuna atmıştın, at bakayım.
canım.
O şeker durmuştu.
Ha.
Evet. Bak şimdi daha şeker durdu. Ee, senin tabii kalınlık olan kısmını sen biliyorsun. Şuraların.
Evet.
Hep kalınlık şuraların.
Çok açtım mı?
Ee, ha?
Çok açmış mıyım?
Ee, açmaya yakınsın çok.
Biraz.
<laughs> Yani bu elbise güzel bir elbise ama ben bunun tercihim dizde olanını tercih ederdim. Bunu da biliyorsun benim söyleyeceğimi zaten biliyordun.
Tabii ki.
Ee, ben demin de alışverişte gördüm. Şu kıyafeti çok beğenmiştim üstünde. Bunu giymiştim ve
Evet. O da evet güzel oldu ama çok normal bir kombin oldu diye giyemedim açıkçası. Dedim ki bu daha su.
onun üstüne o cini, onun üstüne o cini atabilirdin.
Zaten bunu onun üstüne almıştım evet. Dedim ki biraz doldursun diye bunun da üstüne alayım.
Onun üstüne atabilirdin. Bunun üstünde öyle cini sevmedim. Bak bu küçük çantalar çok moda zaten hepiniz de biliyorsunuz ama her kıyafete yakışmaz. Bir de biz büyük beden olduğumuz için biraz çantamız da büyük olursa daha heybetli duruyor. Ama burada çok güzel uyum sağlamış diye düşünüyorum. Sana tenkitlerimi söyledim.
Teşekkür ederim.
Sen de bunları zaten bekliyordun.
Tabii ki. Ben de korkarak giydim aslında bunu ama dedim deneyeyim gitsin.
Yok, giyebilirsin ama ben fikirlerimi de söylemek zorundayım.
Evet.
Tabii ki giyebilirsin. Herkes her istediğini giyebilir. Ona söyleyecek hiçbir şeyimiz yok zaten. Ama dizde olsaydı çıtı pıtı harika olurdun diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Gülşah'ım.
Merhaba.
Merhaba. Bir kolye azizliği duruyor karşımda.
Ya tamam.
Elbisen çok güzel. Elbisen müthiş ama e, kombin yanlış. Bir kere bu renkli çoraplar, aynı renk ayakkabı, aynı renk çorap on sene önce vardı. Hatta bu furyayı da Hande Yener şahane başlatmıştı.
Evet.
Ve e, uzun bir süre gitti. Ama bu kombinin altına olmaz. Çünkü üzerinde yazlık böyle bir empirme, tam bahar ve o çorapla yanarsın. Olmaz. Burnu açık bir ayakkabı olmaz. Ben ayakkabının modelini sevdim. Fuşyanın rengini sevdim. Çantanı sevdim, elbiseni sevdim ama e, ben jean montunu da sevdim. Ama hepsi bir araya geldiği zaman olmamış. Bir kere buna daha lacivert e, bir jean mont tercih etmeni isterdim.
Onu da denemiştim.
Bu çünkü çok açık kalmış. Çantam bir kere bir gece çantası.
Evet.
E, çünkü bir kere onun nubuk dokusu zaten mevsim itibariyle uygun değil. Hadi çantayı görmeyeyim.
Şöyle
O çorabı nasıl görmeyeyim
Konsepti
baktığım zaman
diyorsun.
neydi ya? Ben atladım galiba.
Efendim?
Konseptin neydi?
Ben organizatörle buluşmaya gidiyorum.
şey e, dört kolye almış ve
Villada
Ha.
ondan sonra bir parti düzenliyor ya,
parti yapacağım.
Ha, ha, tamam.
davet düzenliyor. Ferda Nur da hatta geri kalan işlerle ilgileniyor.
Evet.
Öyle gel geçişlerle ben ilgileniyorum.
Evet.
Toplama işleri.
Gözlüğün, saçın muazzam.
Teşekkür.
Muazzam. O cuma günkü ayakkabının içine de gözlüğü de bırakırsan çok memnun olurum.
Gözlüğü bırakırım, merak etme.
Kulise bekliyorum. E ya enfes duruyor gözlük. Müthiş yani. Çok iyi parçalar böyle buluyorsun.
Teşekkür.
Ama o çorap, ayakkabı ve çok olmamış kombi yani.
Açık bacakla çok şey olmadı.
Bunu böyle ben o elbisenin daha böyle diz altında bitmesini isterdim ki daha böyle belki ten rengi bir orta boy bir file çorap o da yerdi.
Evet, ben de.
Ama bu bildiğin olmaz yani.
Yani elbise uzun olsaydı tabii ki çorap giymezdim de çok bacağım açık kaldı, o yüzden giydim.
O zaman bu elbiseyi tercih etmeyecektin.
Zaten tight gibi duruyor çorabın. O yüzden beni rahatsız etmedi mesela.
Evet, taytımızı.
Ee, ben diğer kombini daha çok beğendim.
Ya.
Dedim ama dinlemedi.
Bir kere o çok benim tarzım olan bir desen ve muazzam duruyor yani.
Evet.
Çok bilindik o şahane bir markanın empirme deseni gibi muazzam duruyor. Onu giyip gelseydin o arkasındaki beyazı ben görmezdim. Nasıl ki burada bazı dikiş hatalarını görmüyoruz. O senin elinde olan bir şey değil çünkü. Ee, o elbiseyi çok çok beğendim. Tabii manken uzun olduğu için onda e, o şekilde durabilir.
Onda daha iyi duruyor. <laughs> Ben de çok iyi duruyor.
Ama sana hayır, sana daha çok yakışırdı. Çünkü tam böyle bilekte dururdu o.
Yakışmıştı zaten.
Bilekten bağlı e, mor ayakkabılarınla da tokatı atardın.
Bence de.
Bugün de tam puanı kapardın.
Olsun. Ne yapalım?
Ama bu kombin olmamış.
Dedim risk alayım bugün.
Bu kadar.
Teşekkür ederim. Merhaba Umut Bey.
Selam Su. Ne haber?
Nasılsınız? İyiyim öyle. Geçinip gidiyoruz işte.
Evet, evet. Yaklaş bakayım, elbisenin desenini iyice incelemek istiyorum. Hızlıca.
Yürüyebilirsen. Ne yapabilirim? Ya sanki ben bilerek büyük ayakkabı almışım gibi neden
Tamam. Tamam.
Yürüyemiyor yazık, ayakkabılarının altında beyazları.
davranıyorsun?
Yani böyle gözümü açıyorum. Ya açık zaten gözüm de. <laughs> Kapatıyorum, açıyorum, böyle karpuza benziyorsun. Çekirdeksiz karpuz.
Aa, çok güzel. Ben karpuz çok severim.
Güzel bir yakıştırma.
Renk olarak.
Evet.
Ee, elbisen böyle bir uzak doğu havası var elbisende.
Evet.
Sadece yakasında yok.
Saçım o yüzden uzak oluyor.
Normalde yakası da şöyle bir iki düğmeli falan olur. Ben elbiseni çok beğendim, modelini. Kol kısmı vesaire ve seni olduğundan küçük gösteriyor beden olarak.
Daha ne kadar küçülebilir?
Yo ya, beden olarak küçük gösteriyor.
Evet.
Ebat olarak değil. Yani jean ceket fikri çok doğru, güzel fikir. Hani bir vites yükseltmişsin, bir şey yapmak istemişsin ama jean ceket
Rengi.
Daha böyle lacivert olsaydı çok çok daha iyisi olurdu.
Alışverişte lacivertini de denemiştim.
Ee, ya opak çopak şey opak çorap olayına gelince e, ya o perişan eder seni. Kızamık geçirirsin yani
Evet.
Yanar.
sıcakta.
Yani hava aslında çok sıcak değil.
Hayır, çok sıcak, ben de oradayım.
Biraz soğuk.
Gayet sıcak, mümkün değil.
Bayağı sıcak hava şu an.
Çift.
Saçmalama.
Ama yani yaptığın şey evet yapılmış daha önce yapılan bir şey. Güzel yorumlamışsın. Bence değişik yorumlamışsın. Normalde bu <laughs> elbisenin altına böyle bir şey yapmaz kimse.
Kedi yorumladı kedi.
Denemişsin. Olmuş.
Yani de, deneyeyim dedim. Bu bunu da beğendim.
Ee, ya onu beğendim.
Zaten beğendiğim için aldım.
O zaten çok garanti cepte bir elbise.
Ama çok garanti ve ben bunu zaten dedim.
Çok cepte bir elbise.
Dedim ki bu garanti.
Bu cepte olan bir elbise değil. O yüzden bir riske girmişsin. Ee, ayakkabının büyük olması beni rahatsız etti. Yani çünkü o bir sorun. Olmaması gerekiyor. Çantanı da sevdim.
Teşekkür ederim.
Saçını ve gözlüğünü acayip sevdim ekstradan.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Benim sevdiğim saç suya çok yakışıyor.
Evet, çok güzel saçın.
Teşekkür ederim içine.
Rica ederim Sucuğum.
Puanlamaya geçiyoruz değil mi?
Rica ederiz.
Dört. Büyük ayakkabılarla geldiğin için bu da.
Teşekkürler. Olsun.
Üç kızım.
Teşekkür ederim.
Allah izin verirse bugün puanımı yazacağım.
<laughs> Niye, ne oldu?
Ama hazırlandım ha. Nasıl ki böyle yerlere kadar kışlık bir hani peluş diyeyim içine nasıl ipek bir şort giyemeyeceksek opak çorap da olmaz. İki.
Olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarın da çok güzel parçalar alırsan kulise bekliyorum.
Peki.
Ben zaten bu suyun üstüne ne bulsam hemen kulise getirtiyorum.
Kimde, bende mi sıra?
Sen de aşkım.
Dört.
Hiçbir, hiç de bana
Teşekkür ederim.